Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu yapay zekanın sağlık sektörüne olan etkisi. Yapay zekanın sağlık sektörüne olan etkisi beni çok umutlandıran, mutlu eden bir konu. Hatta bu alanda çok daha gelişmesi, gerçekten diğer hiçbir alanda gelişmese de çok umurumda olmayacak bir durum. Çünkü yapay zekanın sağlık alanında olan gelişmesi insan hayatına inanılmaz derecede etki yaratabilen ve direkt dokunabilen bir konu. Ve bu videoda çok önemli şirketlerden çok güzel ürünlere de yer vereceğim. Şimdi yapay zekanın hayatımıza olan etkisi malum. Genelde yazılım alanında konuşmayı seviyorum. Çok fazla ilgimin olduğu ve bildiğim alan olduğu için hem de günlük hayatta beni direkt etkiliyor. Fakat aslında hepimizin hayatını çok daha önemli bir şekilde etkileyebilecek başka bir alan var. Orası da sağlık alanı, sağlık sektörü. Peki yapay zeka sağlık sektöründe bizim elimizi güçlendirebilir mi? Cevap kesinlikle evet. Peki nasıl güçlendirebilir? Şimdi bu videoyu muhtemelen izliyorsanız eğer sağlık sektörüne, sağlık hizmetine de belli bir şekilde ulaşabilme lüksüne sahipsiniz. Lüks diyorum çünkü dünyada çok fazla ülkede çok fazla insan bu sağlık hizmetine ulaşabilir durumda değil. O yüzden onlar için sağlık hizmetine ulaşmak lüks sayılıyor. İşte yapay zekanın gelişimi sağlık hizmetine ulaşılabilirliği inanılmaz derecede arttırabilecek durumda. Fakat gelin gelişmiş ülkelere, yani bize dönelim. Bizim için bile inanılmaz gelişmeler var. Görme yetisi bir insan için oldukça önemli. Görme yetisinin kaybı hayatta çok radikal bir değişim demek. Görme kaybına sebep olan bazı hastalıklar erken teşhisle aslında önlenebilir durumda. Bunlardan iki tanesini örnek vereceğim. Göz tansiyonu ve retinopati. Bu ikisi aslında sürekli kontrol edilmesi durumunda erken teşhisle önlenebilecek ya da önüne geçip durdurulabilecek hastalıklar. Bunların sonucunda da insanlar görme yetisini kaybedebiliyor. Özellikle retinopatide herhangi bir sıkıntı hissetmiyorsunuz başladığında. O yüzden hiçbir şekilde doktora gitme ihtiyacı duymuyorsunuz. Ne zaman ki ilk belirtileri gösteriyor, aslında hastalık artık çok ilerlemiş oluyor. Özellikle fakir ülkeleri düşündüğümüzde, sağlık hizmetine ulaşamayan o insanları düşündüğümüzde bu tür bir çözümün neredeyse cebimize gelebilmesi, cep telefonlarımızla bile yapılabiliyor olması ya da küçük cihazlarla çözülebiliyor olması inanılmaz bir durum. Ki gelelim gelişmiş toplumlara, bizim için de inanılmaz bir durum. Çünkü kim her hafta göz kontrolüne gidebilir rahatlıkla? Gidemez. Herkes gitmeye kalksa milyarlarca insan, sağlık sistemi bunu kaldıramaz. İşte Google Health'in bir ayağı da aslında az önce bahsettiğim retinopati, görme kaybına sebep olabilecek o şeker hastalığıyla ilişkili rahatsızlığın erken teşhisinde çalışıyor ve bununla ilgili de şöyle bir bilgi eklemişler. Gerçekten hoşuma gitti. Diyabet hastası sayısı dört yüz yirmi milyon kişi var. Tüm bu dört yüz yirmi milyon kişinin sürekli göz kontrolünü yapamaz durumdayız. dört yüz yirmi milyon diyabet hastasının göz kontrolünü sürekli olarak yapamıyorsak bir kısmı görme kaybına sebep olacak ve bunu engelleyebilirdik aslında. İşte bu fikirle yola çıkan Google aslında bunun önünü açmaya çalışıyor.
Peki ne yapmışlar? Google çok büyük bir dataya ihtiyaç duymuş ki bu retinopatiyi algılayabilsin. Çünkü yapay zekanın ihtiyacı data. Ona data vermeniz gerekiyor. Öyle birkaç tane de değil. Bir sürü verebildiğiniz kadar vermeniz gerekiyor ki inanılmaz bir farkı anlayabilir duruma gelsin, öğrenebilsin. Şimdi burada da Google tam yüz bin tane dataya ulaşmış. yüz bin kişinin retina taramasını almış. Hangilerinde retinopati var, hangilerinde yok. Tüm bu bilgiyi vermiş. yüz bin kişinin retina taramasıyla birlikte bir model eğitmişler. Ve bu modelleri de bir bilgisayar programı olarak az gelişmiş ülkelere göndermişler. Peki az gelişmiş ülkelere niye gönderiyorlar? Çünkü o ülkelerin çoğunda insanların gidebileceği bir göz doktoru yok. Yani gerçekten görme kaybına başlıyorsanız bile, evet diyabet hastasıyım, resmen artık görmem bulanıklaştı. Belki siz bile teşhisi koyabiliyorsunuz ama bir göz doktoru yok. İşte oralarda sadece göz taraması yapıyorsunuz ve bir göz doktoruna ihtiyaç duymadan retinopati konusunda bir teşhis alabiliyorsunuz artık Google sayesinde. Bu bir proje, bir hayal değil. Şu an hali hazırda yapılıyor durumda ve tam olarak iki yüz binden fazla kişinin göz taramasını bu yolla yapmışlar. Ve bu da haftalık üç bin taramaya tekabül ediyormuş. Yani haftalık üç bin kişinin retina taraması yapılabiliyor ve bu haftalık üç bin yani iki yüz bin toplamdaki kişi normal şartlarda göz kontrolüne gidemeyecekti. Ne olursa olsun gidemeyecekti. İşte bu yüzden önemli sağlık taramalarını bu kadar cüzi miktarlarda belki o uzman doktorların bir türlü gidemediği dünyanın her köşesine ulaştırabilen şeyin adı artık yapay zeka. Farklı bir durum. Yapay zeka neyde çok iyi? Yapay zeka önüne koyduğunuz milyarlarca datayı inceleyip oradan bir şey öğrenip sonra önüne koyduğunuz problemi o tüm milyarlarca datayla kıyaslayıp en doğru şekilde çözümlemesiyle meşhur. Peki bu aslında bize neyi çağrıştırıyor sağlık sektöründe göz önünde bulundurduğumuzda? Hepimiz belki, umarım birçoğumuzun başına gelmemiştir de bir şekilde hastaneye gidip bir yerini bir kontrol ettirmiştir, bir check-up'a girmiştir. Orada ultrason olabilir, M R olabilir, bir cihazlarla sizin göremediğiniz şeyleri görebilmişlerdir. Ve arkada bir doktor da tüm bu datayı inceleyip kendi tüm bilgisini, profesyonel bilgisini kullanıp bir sonuca varıp altına da imza atıyor. Ya da en azından detaylandırıyor. Burada bunu gördüm, şurada şunu gördüm şeklinde. Ve bu belge artık sizin için çok önemli, çok kıymetli bir belge oluyor. Sizin doktorunuz da bunu inceleyip aslında bir problem var mı yok mu ya da ne olabilir bunların çıkarımında bulunuyor. Şimdi bu arkada tüm bu datayı inceleyip bir çıkarımda bulunan doktor işte yapay zeka olabilir. Çünkü bütün dataları inceleyip bir sonuca varan ve bunu da çok iyi yapabilen zaten yapay zeka. Ki zaten o arkadaki doktoru da görmüyoruz. Yani bir yerlerde o doktorları yapay zeka ile değiştirseler muhtemelen ruhumuz duymaz. Fakat şöyle bir şey olabilir. Bu belki Bir kısmımız için biraz sinirlendirici de olabilir ama sonuçlar çok daha doğru olabilir. Ki bu da bazı araştırmalarla kanıtlanmış durumda. Bazı durumlarda özellikle kanser teşhisleri de buna dahil, yapay zekanın verdiği sonuçlar doktorların verdiği sonuçlardan çok daha doğru olabiliyor. E bu ne demek? Yani yapay zeka doktorların işini mi elinden alacak? Evet. Ama her doktorun elbette değil. Nasıl her yazılımcının işini elinden alamayacak? Her doktorun da işini elinden alamayacak. Eğer günlük mesleğinizde hastalarla birebir iletişim halindeyseniz, yani günlük mesleğiniz bir dataya bakıp oradan bir sonuç elde etmekten ibaret değilse sizin elinizden o işinizi alamayacak, sizin elinizdeki işi kolaylaştıracak. Aslında sizin yardımcınız olacak. Ama siz kapalı kapılar ardında hastalarla birebir iletişim kurmuyorsunuz. Radyoloji bölümündesiniz. Gelen tüm röntgen filmlerini inceleyip sıkıntıları tespit edip belli raporlar oluşturuyorsunuz. İşte bu yaptığınız meslek aslında yapay zekanın uzmanlık alanı diyebiliriz. Şimdi o doktorları çok yerde bulamıyoruz. Bu doktorlar kıymetli doktorlar. O yüzden çok fazla da kontrole gidemiyoruz. Bu cihazlar da çok pahalı cihazlar. E peki nasıl olacak? İşte yapay zeka ile tüm bu cihazların daha küçülmesi, daha minimize olması ve taşınabilir olması durumuyla artık gidip kontrole girebileceğiz. Neden? Bir doktorun da ona eşlik etmesi gerekmeyecek. Doktor aslında içinde olacak. Bunların çok güzel örnekleri var. Bu anlattıklarım şu an belli bir hayali satmak değil. Bunlar birebir şu an örnek olarak, şu an ürün olarak ürünleşmiş durumdalar. Şimdi yapay zekanın bir diğer kullanım alanında, evet, erken teşhis çok önemli. Gerçekten hayat kurtarabilen bir durum. Örneğin teşhisi koyduk. Ne yazık ki kansersiniz. Peki hangi ilacı kullanacaksınız? Günümüzde kanser ilaçlarının bir sınırı yok artık. Çok fazla kanser ilacı var. Çok fazla deneysel ilaçlar da var ve her kanser türüne göre farklı ilaçlar üretilir durumda. Fakat bu da yeterli değil. Artık kişiselleştirilmiş ilaçlara doğru gidiyoruz. Çünkü bir hastanın kanser problemini çözmek için gerekli birkaç tane ilaç var. Tüm bu ilaçları kişiye özel kombine etmemiz gerekiyor. Belki de kişiye özel bir ilaç hazırlamamız gerekiyor. Tabii ki bu günümüzde yapılabilecek bir durum değil. Bu çok pahalı bir şey. Fakat yapay zeka ile işte bu artık o kadar pahalı olmayabilir. Günümüzde o yüzden bazı şirketlerin odaklandığı kısım da bu. Evet, teşhisi koyduk, tamam. Peki nasıl çözeceğiz bu durumu? İşte bu insana özel ben bu ilacı öneriyorum çünkü en iyisi bu. İşte bunu bazı doktorların zaten çabası da bu, değil mi? Kişisel olarak bir ilaç kombinasyonu bulup onu uygulamak. Büyük bir limitasyon var, emin olamıyoruz. Belki hatalı bir karar vereceğiz, denemek durumundayız. İşte yapay zeka milyonlarca datayı hafızasında tutup karşıdaki hastaya göre en uygun ilacı gösterebilecek. Bu ürün olarak da mevcut. Tempus. Hemen bakalım, A I Enabled Precision Medicine. Yani bu ne demek? Sizin bir ilaçtan aldığınız faydayı da maksimize etmek demek. Çünkü bazı öyle durumlar var ki Çok geç kaldınız örneğin tedaviye, çok ciddi bir tedavi aşamasından geçmeniz gerekiyor. Çok ciddi bir sonuç almanız gerekiyor. Fakat sizin için doğru ilaç bu mu yoksa şu mu ya da belki henüz ortada olmayan bir ilacın peşinde misiniz? İşte yapay zeka ile aslında tüm bu süreçleri inanılmaz hızlandırıp tam sizin ihtiyacınız olan ilacı vereceklerini söylüyorlar. Bu henüz proje olarak gibi bir şey değil, hayali bir şey değil. Bununla ilgili çok fazla ürün var şu an piyasada. Tabii bunları ne yazık ki her yerde kullanan doktor bulmak inanılmaz zor. Bunları kullanabilen, aslında yapay zekanın gelişimini fark edip bundan korkmayan yazılımcılardan bahsediyoruz değil mi? Onu bir takım arkadaşı olarak görebilen yazılımcı bulmak çok zor. Aynı şekilde aslında doktorlar için de böyle, tüm meslekler için böyle. Bir insan değişime her zaman aşağı yukarı kapalıdır belli seviyede, fakat bazıları hariç. İşte o yüzden yapay zekanın bu gelişimini acaba nasıl günlük yaşama entegre ederim de daha fazla belki hayat kurtarabilirim düşüncesinde olan doktorlar şu an bunları kullanabiliyor, deniyor durumda. Tabii ki bunun için de bütçeler lazım. Hani o kadar da çok basite indirgemiş gibi oldum ama hem böyle bir doktor hem böyle bir belki de bütçe sağlayıcı insana ihtiyaç var. Şimdi Siemens'in yaptığı bu ürün de çok ilginç bir ürün. Bir kontrole gidiyorsunuz. Hatta bir isim olarak da Sofya'yı önermişler. Bir hasta var, dijital Sofya. Bu Sofya kanser hastası olma şüphesi var. O yüzden de sürekli kontrollere gitmek durumunda. Siemens Sofya'nın bir ikizini yaratıyor. Fakat tamamen sanal bir ikiz, dijital bir ikiz ve Sofya tüm bilgilerini veriyor. Daha sonra bütün database'de, bütün datalarda aslında Sofya'nın kıyaslaması yapılıp nerelerde problem olabileceğini düşünüyorlar. Onu öngörmeye çabalıyorlar ve bununla bitmiyor. Artık Sofya'nın dijital bir ikizi var ve yapay zeka da artık doktor olarak sanal alemde bu dijital ikizi sürekli kontrol ediyor. Fakat Sofya'ya da bir küçük iş düşüyor. Hiç hastaneye gitmesine gerek yok. Hiçbir doktora gözükmesine gerek yok. Küçük bir cihazla her hafta küçük bir kan tahlili veriyor. Ama bir yere de gitmiyor. Zaten cihaz o kanı alıp analiz edip datayı tekrar online platforma yolluyor. Sofya'nın ikizi adeta kan vermiş gibi o ikizine o bilgiyi yolluyor. Her hafta bunu yapıyor. Sürekli monitör ediyorlar. Nerelerde problem olabilir ve bir simülasyon koşuyorlar arkada. Ve en sonunda diyorlar ki işte burada bir sıkıntı olabilir, bunun kontrolü yapılsın. İşte ancak o aşamada doktora gidebiliyorsunuz ve o aşamadaki o doktor ziyareti de aslında tam zamanında yapılan bir doktor ziyareti oluyor. İşte Siemens de dijital ikiz konusunda böyle bir ürüne yola çıkmış ve bununla ilgili de bir paper yayınlamışlar. Yani gerçekten yapay zekanın sağlık sektörüne acaba etkileyebilir mi ya da işte doktorların işini mi elinden alabilir gibi bir tartışmaya bence hiç gerek yok sağlık sektöründe.
Kaç kişinin hayatını daha fazla kurtarabilirsek, kaç kişinin önlenebilir hastalıklarını önleyebilirsek, yani bir kişi, iki kişi aman işte işinden mi olacak gibi böyle çok kısır bir noktaya bu konuyu götürmemek lazım. Sağlık çok önemli. Ne kadar ulaşılabilir olursa, ne kadar zamanında olursa ve ne kadar doğru bir ilaç olursa işte o kadar iyi. O yüzden yapay zeka da aslında tüm bu noktalarda inanılmaz iyi, eli oldukça güçlü. Peki neye ihtiyacımız var? Bu teknolojiyi görüp, algılayıp, potansiyelini keşfedip günlük pratiklerinde uygulayabilecek doktorlara ve bunun önünü açabilecek yöneticilere ihtiyaç var. Umarım çok yakında da daha fazla doktor bunu görebilir, daha fazla doktor bu tür ürünlere ulaşabilir durumda olur. Günün sonunda da tabii ki hiç doktora ulaşamayan o hastalar da daha fazla yapay zeka doktorlara ulaşabilir ve önlenebilen hastalıkları artık tam zamanında teşhis ederek önleyebiliriz ve kanser hastalarına da işte tam düzgün ilacı vererek tedavi edebiliriz. Umarım güzel bir video olmuştur. Bu alanı da çok dört gözle takip ediyor olacağım. Eğer çok güzel gelişmeler olursa da bunlarla ilgili de yeni videolar çekeceğim. Ama o güne dek videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorumlarınızla zenginleştirmeyi lütfen unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.